Sakarya Büyükşehir Belediyesi Sapanca Sosyal Gelişim Merkezi'nde faaliyet gösteren engelsiz hobi kurslarındaki öğrenciler, evde ve çevrelerinde kullanılmayan atık malzemeleri geri dönüşüme kazandırıp sanat eseri elde etti.
Tamam. Sen de galip sürebilirsin.
Hadi bakıştırmaya çalışın. İşte bu el, el, el temizlik takıntısı çok bunlarda. Zor, işimiz zor.
Bu devam eder mi böyle?
Şey kalsın, başka ürünleri yaparız.
Bu güzel gözüküyor.
Başka ürünleri.
Bunu alıyorum.
Ha? Şey yapalım.
Boyayacaktım ben de şeyini boyayayım iki dakika size onu getirmekten.
Dur, sen gel şimdi.
Atmak için herhalde.
Başka ne var?
Böyle kolay bir Evet.
Bunun ortasını da biz yaptık. Seramik hamuruyla. Ben yapıyorum.